Sevgili dinleyenlerim, Sen Sensin, Ben Benim isimli konuyu konuşacağız sizinle. Allah'a göre güçlük olur mu? Firavun karısı Asiye validemize Cenab-ı Allah çok büyük ihsanlarda bulunmuş ve çok büyük ihsanlar lütfetmiştir. Firavun'un hanımı olduğu halde gündüz Firavun'la beraber olurmuş, gece olunca Firavun'un yatağına gitmiyor ama bunu Firavun bilmiyor. Nasıl yani diyorsunuz değil mi? Cenab-ı Allah aynı Asiye validemizin suretinde bir cin halk ediyor. Firavun geceyi o cinle geçiriyor. Yanındaki cini zannediyor ki Asiye validemiz. Firavun'un hanımı olduğu halde Allah ona ne kadar ihsanda bulunmuş. Onun büyüklüğünü, kutsiyetini, cennetteki makamını, hanımların büyüğü olduğunu Allah bize bildiriyor. Firavun onu kırmazmış, yaşlandık demiş. Bu oğula nasıl bakacağız demiş. Bu sefer ne yapmış? Firavun Musa'ya bir süt annesi bulmuş. Firavun'un emri üzere Musa'nın doğduğu yıl doğan bütün erkek çocuklarını kesmişti. Hanımların memelerinden hep sütler akıyordu. Hangi hanımı getirdilerse memesini tutmadı. Annesi gelince onun memesini tuttu ama kimse bilmiyordu ki annesi olduğunu. Musa aleyhisselam düşmanı olan Firavun kucağında büyüdü. Bir başka deyişle de kendinin sonunu getirecek çocuğu kendi kucağında büyüttü Firavun. Şarktan garba hükmeden Firavun'u Musa kendisi tarihten ve ortadan kaldırmıştır. Bir insan kendi ruhunu Musa, nefsini de Firavun bilecek. Nefsi de Cenab-ı Hak halk etmiştir. O da bir mahluktur. Allah nefsi hitaben ey nefis sen kimsin ben kimim diye seslenince o da sen sensin ben de benim demiş. Çok büyük laf etmiş. Allah atın şu melunu cehenneme demiş. Atılmış ve 1000 yıl cehennemde yanmış. Her yanıp yok olduğunda tekrar beden giydirilerek tekrar yanmış. Tekrar Allah melunu huzura getirtmiş. Çıkarın getirin demiş. Getirmişler, yine sormuş. Sen kimsin ben kimim demiş. Sen sensin ben de benim deyince Allah bu defa soğuk, soğuk cehenneme attırmış. 1000 sene daha soğuk cehennemde kalmış.
Tekrar huzura çağırmış, sormuş nefise, sen kimsin, ben kimim? Yine aynı şekilde sen sensin, ben benim diye cevap vermiş. Bu defa Allah nefsi aç bırakın bunu diye emretmiş. Açlığa 3 gün dayanabilmiş. 3 gün yiyecek bulamayınca acziyetini anlamış. Bu defa yalvarmaya başlamış. Aman ya Rabbi, sen alimsin, Allah'sın, Haliksin, ben ise bir mahlukum. Ben senin aciz bir kulunum demiş. Nefis ve iblis sen sensin inadını yaparken ruh Adem'in cesedine üfürülür üfürülmez Allah'ın 1001 ismiyle zikretmeye başlamış. Hazreti Adem'de ruh yok iken cesedinde hiçbir şey yoktu. Hareket yok idi, ses yok idi. Melekler onu beğenmediler. Cesedini beğenmediler. Şeytan zaten direndi. Melekler de ya Rabbi bizim ibadetimiz sana yetmiyor mu, bunu yeryüzüne gönderiyorsun? Sana isyan eder. Cenab-ı Allah benim bildiğimi siz bilemezsiniz deyince kusurlarını anladılar. Allah'a öyle yalvardılar ki aman ya Rabbi affet bizi, biz senin bildiğini bilemeyiz dediler. Secdeye kapandılar. Bir hakikat var ki Peygamber Efendimiz'e ruhtan sormuşlar. Ruhtan cevap vermemiş. Bildiği halde söylememiş ruhun esrarını. Bunu akıl almıyor. İnsan ne kadar akıllı olursa olsun ruhun bir aletidir. Aleti düşünelim. Maharet alette midir, yapanda mıdır o aleti? Bir yapan var değil mi? Bir de çalıştırılması var. Çalıştırmazsa çalıştırmaz. Evet, Allah Habibini hiçbir zaman mahcup etmemiştir. Bilmediği için değil, ruhu anlamazlar diye söylememiştir. Sükut geçmiş. Bütün ayetlerin bir sebebi var. İşte orada Cebrail bildiriyor. Allah söylüyor. Habibim ruhtan soranlara de ki, ruh Rabbimin emrindedir. Ne zaman ki ruhu nefsin elinden kurtardık, onun pençesinden çektik aldık, işte o zaman ruhun emrine girdi. Şöyle bir soru gelebilir. Niye nefsin pençesine düşmüş? Say ve gayreti yoksa Allah'tan da istemişse Allah düşürmüş işte. Hazreti Adem'i cennette halk etmişti. Cennette kalsa idi hep cennette olacaktı.
O zaman küfür de olmazdı, cehennem de olmazdı. Ama Allah'ın celali var, cemali var. İsyan edenler Allah'ın celalini alıyorlar, itaat edenler cemalini alıyorlar. Hep kul istiyor, Allah halk ediyor. Talebena ve cedana, iste vereyim buyuruyor ya. Hiç kuluna zulmeder mi Mevlası? Kulun çektiği kendi cezası. Cesedimiz çürüyecek, yok olacak ama ruh altın gibidir. Altını toprağa gömsen yine altındır. İşte ruh da altın gibidir. Ruh yok olmaz. Çünkü ruh Cenab-ı Hakk'ın zatından ayrılmıştır. Baki olan Allah, Allah'tan gelen ruh da bakidir. Yok olmaz. Sıkıntıyı da ruh görecek. Sefayı da ruh görecek. Verir kullarına mühlet, lakin eylemez ihmal. Biz insanlarda bir tane kalp halk ettik. İki tane kalp yok ki birine dünyayı, diğerine ahireti koysunlar. Eğer o kalpte dünya varsa ahiret sevgisi de olmaz. Bizim sevgimiz de olmaz. İnsan sevmediği bir şeyi yemez. Sevmediği bir şeyi giymez. Sevmediği kimsenin yanına gitmez. Sevdiğinin yanına gider. Sevdiği işi işler, sevdiği elbiseyi giyer. Öyleyse burada sevilecek ahirettir. Ahireti seveceğiz ki ahirete say ve gayretimiz olsun. Niye sevemiyoruz? Dünya sevgisinden, dünya sevgisi olunca kalbi kara olur. Ahireti sevince kalbi aydınlanır. Güneş doğunca arzın karanlığı gider, güneş batınca arz karanlık olur. İşte günah, sevap, hayır, şer, helal, haram bilmeyenlerin kalpleri karanlık gece gibidir. Hoşça kalın, ibadetle kalın, muhabbetle kalın.